Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 10 Mart 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler.
Bugün, kendinizi ruhsal olarak daha iyi hissedeceksiniz. Yaşamsal konularda normalden daha aktif adımlar atma şansınız var. İçsel sorunlarınızı ve birkaç gündür var olan durgunluğunuzu geride bırakacak olmanız sizin açınızdan oldukça iyi. Şekillendirmek istediğiniz koşullar üzerinde etkinlik göstermeniz çok da zor olmayacak. Kendiniz için doğru düşündüğünüz her ne varsa, onun üzerinde yoğunlaşmayı başaracaksınız. Sorumluluklarının arttığını hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Son zamanlarda yüksek tempoda ilerleyen hayatın seni bir hayli yormuş olsa gerek. Fakat bu yüksek temponun ilerleyen süreçlerde azalarak hafifleyeceğinin farkındasın. Öte yandan hayatına dair hedeflerinin çevrendeki bazı insanlar tarafından küçümsendiğini hissediyor olabilirsin. Böyle durumlarda insanların söylediklerine kulak asmamanı tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. İlişkinizden yana sizi memnun etmeyen her ne varsa ondan da uzaklaşma şansınız var. Olumsuzlukların tamamen geride kalması ile beraber her şey daha da iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan daha olgun adımlar atmaya başlıyorsunuz. Koşullar üzerinde etkinlik göstermeniz sandığınız kadar zor olmayacak. Olumsuzlukların geride kalmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmaya devam etmelisiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni beklentiler içerisine girebilirsiniz. Gerçekleştirmek istediğiniz planlar için harcama yaparken, biraz daha beklemede kalmanızın daha iyi olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel amaçlarınızı hayata geçirme noktasında sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Sahip olduğunuz güçten doğru anlamda yarar sağlama şansınız var. İçinde bulunduğunuz durumlar zaman zaman değişiklik gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Kişisel girişimleriniz için de biraz daha beklemede kalmalısınız. Ayrıca gün içerisinde ne düşünüyorsanız onu ifade etmekten de kaçınmayın. Enerji dolu bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatında çevrene fazlasıyla pozitif enerji yayabilirsin. Bu sayede sevdiklerinle keyifli aktiviteler gerçekleştirmen mümkün. Fakat geçmişten gelen bazı insanların enerjini düşürmesine asla izin vermemelisin. Sana tavsiyem, bu güzel günün bozulmasına izin vermeyip sorunları biraz da olsa ertelemen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliği olanları mükemmel uyum beklemekte. Duygusal olarak mutluluğun zirvesine çıkacaksınız. Uyum duygunuzun üst seviyelere çıkacak olması her şeyin daha da iyiye gitmesini sağlayabilir.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, tüm isteklerinize ulaşmakta zorlanmayacaksınız. Yaşanabilecek tüm sorunları geride bırakma şansınız var. Doğru olduğuna inandığınız her ne varsa ona yönelik adımlar atmanız gerekiyor. Daha dengeli ve planlı olmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmalısınız. Elinize geçen fırsatları değerlendirmekte zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyin yoluna girebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konuları yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Genel olarak kazançlı çıkma arzunuz var ve bu da gün içerisinde atacak olduğunuz adımlara net olarak yansıyacaktır. İlginizi çekebilecek her şeye daha yatkın davranıyorsunuz. Olumsuzlukların son bulması için biraz daha mücadele etmeniz gerekmekte. Genel olarak istediklerinizi elde edebileceğiniz bir gündesiniz. Hayatındaki sıradanlıktan sıkıldığını fark edeceğin bir gün seni bekliyor. Değişim zamanının geldiğini hissediyor olabilirsin. Özellikle iş hayatında seçeceğin yeni yollar seni uzun zamandır hayalini kurduğun yerlere götürebilir. Fakat böyle köklü değişimleri hayata geçirmeden önce her açıdan iyice düşünmeni tavsiye ederim. Sonradan pişmanlık duyacağın seçimler yapman sonrasında seni üzebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken ufak tefek hatalar yapabilirsiniz. Gelişmeler aslında tam da istediğiniz gibi şekillenmekte. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini biliyor olmalısınız. İlişkinize odaklı adımlar atın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanmayacaksınız. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek dengesizlikler yaşanabilir. Harcamalar konusunda kendinizi frenlemeye ihtiyacınız var. Daha tutumlu olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanların fikirlerinize karşı normalden daha hassas davranabilirsiniz. Onları elinizden geldiği kadarıyla dinleyecek ve yardımcı olmaya çalışacaksınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırma şansınız var ancak bunun için daha kontrollü olmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Kişisel hedeflerinize de adım adım yaklaşmayı başaracaksınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Çevrendeki ve ailendeki insanların ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle arkadaş çevrende çıkabilecek sorunlar karşısında fikirlerin ve tavsiyelerine ihtiyaç duyulabilir. Bu gibi durumlarda tarafsız bir şekilde değerlendirme yapman, kimsenin kalbini kırmamanda sana yardımcı olacaktır.
Öte yandan kendini yorgun ve halsiz hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem, fırsat buldukça kendine vakit ayırman ve biraz rahatlaman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, takdir edilmek isteyecek ve olan biten her ne varsa ona yöneleceksiniz. Olumlu enerjiler altında olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırların yeniden ihlal edilmemesi gerekmekte. İlişkinize yönelik adımlar atmanız her açıdan daha iyi olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içsel sorunlarınızı meslek hayatınıza yansıtmaktan kaçınmalısınız. Daha kontrollü ve planlı davrandığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenebileceğini iyi biliyorsunuz. Olumsuzlukları ortadan kaldırmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendirecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel paylaşımlarınız konusunda kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Çevrenizde bulunan insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmak istiyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Tüm olumsuzlukları geride bırakmadan önce harekete geçmemeye çalışın. Problemleri ortadan kaldırmanız sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Öncesinde aldığın kararların gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Geçmişte hayatına dair gerçekleştirdiğin değişimleri değerlendirmek isteyebilirsin. Bu değerlendirme sonucu karşına çıkacak sonuç seni her ne kadar korkutsa da, hedeflerinden vazgeçmemelisin. Sana tavsiyem, durumu yakın çevrendeki insanlar ile paylaşıp onların da görüşlerine kulak vermen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizde kontrolü elinizde bulundurmak isteyeceksiniz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Duygusal konularda biraz daha verici olmaya çalışın. İlişkinize verdiğiniz değeri net olarak belli etmeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki planlamalarınız doğrultusunda hareket etmekte zorlanmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sabırlı olmalı ve aceleci davranmaktan kaçınmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabilirsiniz. Gelir ve gider arasında denge kuramadığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Harcamalarınızı planlamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, her türlü sorunu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmak için hareket edeceksiniz. Problemler üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece kendinizi biraz daha rahatlamış hissetme şansınız var. Kafanızı kurcalayan bazı olumsuzluklar söz konusu olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız.
Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gerekiyor. Hedeflerinin peşinden gitmek için gerekli enerjiyi fazlasıyla hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Ayrıca çevrendeki insanlardan da hayatına dair planlarını gerçekleştirmek için yardım almaktan çekinmemelisin. Bu sayede farklı fikirleri ve farklı görüşleri de dinleme fırsatını elde etmiş olacaksın. Sana tavsiyem, hissettiğin yüksek enerjini çevrendeki insanlar ve ailenle de paylaşman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında biraz daha sabırlı olmalısınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Duygusal fırsatlar konusunda daha bilinçli olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendi açınızdan değerlendirdiğiniz bazı konuların yanlış olduğunu fark edebilirsiniz. Sizi memnun edecek adımlar atmaktan kaçınmamalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması biraz da atacak olduğunuz adımlara bağlı. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Sınırların daha da belirleyici olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, günlük temponuza uygunluk gösterme noktasında bazı değişiklikler gündeme gelebilir. Gün içerisinde yapacak olduğunuz planlamalar doğrultusunda hareket ederken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Olumsuzlukları geride bırakmak için harekete geçmeniz gerektiğini unutmamalısınız. Sorunları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da sizi fazlasıyla kısıtlamakta. İçsel meselelerin gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Kendini özellikle geçmişe yönelik düşüncelere dalmış olarak bulman mümkün. Sana tavsiyem, geçmişte yaşanan olayları tekrar düşünüp canını sıkmaman olacaktır. Canını sıkmak yerine, yaşanmış olaylarla kendi kafanda barışman onları aşmanda oldukça yardımcı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, rahat hareket etmek isteyecek ve ilişkinizden biraz olsun uzaklaşmaya çalışacaksınız. Birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan kaçının. Daha dengeli ve sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üzerinize düşen her neyse, onu yerine getirmeye çalışmalısınız. Fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Mesleki gelişmeleri mutlaka daha yakından takip etmeye çalışın. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmalısınız. Gereğinden hızlı hareket edecek olursanız, her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. Harcamalarınızı planlamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda mükemmel sayılabilecek enerjiler almaktasınız.
Harekete geçme noktasında zaman zaman zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Dengeleri lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Çözümler için biraz daha beklemede kalmalısınız. Grup çalışmalarının ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde çalışma arkadaşlarınla birlikte uzun süredir devam eden projeleri sonlandırmak için bir araya gelebilirsiniz. İş arkadaşlarınla beraber çalışman, geçmişte yaşanmış sorunların üstesinden gelmenize de yardımcı olacağı benziyor. Öte yandan aile üyelerinden uzun süredir görmediğin akrabalarını görmen mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ifade gücünüzden dilediğiniz gibi yarar sağlayabilecek ve birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanın yollarını arayacaksınız. Olumlu gelişmeler için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan kendinizi daha güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Sezgilerinizin size her açıdan yardımcı olabileceğini de unutmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İş hayatınıza doğrudan etkisi bulunacak yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Bugün, maddiyatla ilgili yeni sorumluluklar altına girebilirsiniz. Sorunlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız bir hayli fazla. Kolay para harcamadığınız sürece sorun yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iç dünyanıza çekilmek ve her şeyden biraz olsun uzaklaşmak isteyeceksiniz. Kişisel olarak ön planda olabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Neticeler için yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Özgürlüğünüze her zamankinden daha fazla önem veriyor olmanız da önemli. Sorumluluklarınız doğrultusunda hareket edebildiğiniz sürece istediklerinize biraz daha yaklaşacaksınız. Kendini oldukça dalgın hissettiğin bir gün. Bu nedenle özellikle aile ilişkilerinde ortaya çıkabilecek sorunları çözmekte zorlanabilirsin. Konsantrasyonunu toplamak adına kendine kısa izinler verip kafanı toparlamanı öneririm. Öte yandan özel hayatında hiç beklemediğin ihanetlerle karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem, böyle bir durumla karşılaştığında eski bağışlayıcı tavrını bir kenara bırakıp arkandan iş çeviren insanları hayatından çıkarmak olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gücü yeniden elinizde bulundurma şansınız var. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece mutluluğa ulaşmanız da zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle bir araya gelmeye çalışmalı ve güçlü yanlarınızı ortaya koymanın yollarını aramalısınız. Koşulları tamamen lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmemelisiniz. Bugün, parasal kaynakların yeniden şekillenmesini sağlayacaksınız.
Elinize geçen fırsatlar konusunda daha bilinçli olmanız gerekiyor. Dengeleri sarsmadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, her türlü iletişim ve haberleşme açısından sorun yaşamayacaksınız. Mükemmel etkiler altındasınız ve bundan da dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Her açıdan uygun enerjilere sahipsiniz. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeniz sandığınız kadar zor olmayacaktır. Etkin enerjiler altında olduğunuz bir gündesiniz. Geleceğe dair yaptığın planların özellikle yakın arkadaşların tarafından engellenmeye çalışıldığını fark etmen mümkün. Böyle bir durum ile karşılaştığın zaman ilk etapta her ne kadar sinirlensen de, karşı tarafı dinlemen önemli olacaktır. Bu sayede senin için zararlı olabilecek durumlardan kaçınabilirsin. Öte yandan gün içerisinde iş hayatına dair sürpriz gelişmelerle karşılaşman mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize odaklanma noktasında daha sabırlı olmalısınız. Olumsuzlukların son bulmasını sağladığınız sürece mutluluğu ve huzuru elinizde bulundurmayı başaracaksınız. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün yoğun süreçten geçiyorsunuz. Mesleki gelişmeleri daha da yakından takip etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Sorunların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekiyor. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlarınızı zorlayabilecek her türlü harcamadan uzak durmanız gerekiyor. Sorunların geride kalması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda yeni adımlar atmakta zorlanmayacaksınız. Odaklanmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini biliyor olmalısınız. Sorumluluklarınızın bilincinde olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini biliyor olmalısınız. Şimdiye kadar elde etmiş olduğunuz tecrübelere de fazlasıyla ihtiyaç duyabilirsiniz. Tüm olumsuzlukları geride bırakmaya çalışın. Bugün işler planladığın gibi gitmeyebilir. Özellikle kariyer anlamında karşına çıkan engeller sebebiyle oldukça zorlanabilirsin. Fakat sakin ve mantıklı tavrını koruyup, kararlı adımlar ile ilerlediğinde sorunların çözümü senin için kolaylaşacaktır. Şansın yanında olduğu bir dönemdesin, bu sebeple korkularının üzerine gitmeli ve kendine güvenerek hareket etmelisin. Hayal ettiklerin senin için çok da uzak değil. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızdaki karmaşık hatalı adımlar atmanıza neden olabilir.
Daha olgun yaklaşımlar ortaya koymaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumu zora sokabilecek her ne varsa ondan uzaklaşmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeye çalışın. Girişimleriniz konusunda biraz daha beklemede kalmalısınız. Hızlı hareket etmek, atacak olduğunuz adımlar söz konusu olduğunda hata yapmanıza neden olabilir. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendirebilecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Alacak olduğunuz bir haber sayesinde kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Sınırları da ihlal etmemeye çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygu dünyanız ve mantıklı bakış açınız arasında yoğun enerjiler söz konusu olabilir. Sizin yapmanız gereken yaşamsal konularda biraz daha sabırlı olmak. Etkin enerjiler altındasınız ve bundan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Tüm olumsuzlukları yavaş yavaş geride bırakma şansınız var. Odaklanmaya çalışmanız gerekmekte. Bugün çevren ile ilgili yaşanan olaylar ve aldığın duyumlar seni fazlasıyla etkileyebilir. Attığın adımlarda çevrenden gelen bazı olumsuz eleştirilerin canını sıkmasına izin vermemelisin. Alacağın sonuçlar ne olursa olsun kazandığın tecrübe, senin için fazlasıyla önemli olacaktır. Ayrıca hayatının her yönünde sadece kendine güvenmeyi unutmamalısın. Sırtını başkalarına dayamak, içten içe güçsüz hissetmene neden olabilir. Sana tavsiyem, içindeki gücü açığa çıkarmaya çalışman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkiniz olsun ya da olmasın kendinizi duygusal olarak yoğunluk içerisinde hissedeceksiniz. Mantıklı adımlar attığınız sürece mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. Sezgilerinizin de size yardımcı olabileceğini unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan daha bilinçli olmalısınız. Gerekli olan adımları atmayı başardığınız sürece başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. Daha sabırlı adımlar attığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmaya çalışın. Gerekli olan adımları atabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Odaklanmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.